Kuşadası Değirmendere Mahallesi'nden hepinize merhaba. Geniş bahçesi, lüks iç alanları ve kaliteli malzemeleriyle üst segment bir villa tanıyacağız bugün. Buranın denize mesafesi sadece bir buçuk kilometre. Bulunduğumuz yer A V M'ler bölgesinde yer alıyor ve burası aktif bir şekilde doğalgazın kullanıldığı bir bölge. Bu da demek oluyor ki villamız on iki ay boyunca kullanıma uygun ve yatırım değeri oldukça yüksek bir villa. Burası yedi yüz seksen metrekare arsa payına sahip site içerisinde müstakil bir villa. Hadi gelin bahçe kapısından villamızı tanımaya başlayalım. Site girişini kullanarak villamızın bahçesine ulaşabiliyoruz. Ayrıca eve doğrudan giriş sağlayabileceğimiz kapalı otoparkımızda da videomuzun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Turumuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Villamızın geniş bahçesine bu kapıyı kullanarak giriş yapabiliyoruz. Peyzaj çalışmaları tamamlanmış, ağaçlar baya baya yetişmiş. Zaten sitenin son satılık villası da burası. Evin en güzel yerlerinden biri olan jacuzzi'li havuzumuza doğru ilerleyelim. Üstteki şelale başlığının hemen altında iki tane şezlong koyup günün keyfini çıkarabilirsiniz. Havuzumuzda iki tane şezlong alanı var. Ayrıca geniş bir jacuzzi var. Toplam havuz büyüklüğümüz elli metrekare. Taşmalı sistem bu havuzun sularının döküldüğü yerin çamur olmaması için de çok güzel dekoratif taş çalışması yapılmış. Havuz başında çok geniş bir verandamız ve büyük bir yemek masamız var. Devamında geniş bir dinlenme alanı ve burası mutfağın hemen yanı başında bulunuyor. Barbekümüz de mutfak köşesinde yer alıyor. Direkt mutfakla birlikte düşünebileceğimiz bir yer burası. Aynı zamanda içerideki yemek masasına da bu kapıdan ulaşabiliyoruz. Salonun önündeki terası kullanarak yan bahçeye geçelim.
Salondan bu terası kullanarak havuza çıkmak mümkün. Köşeyi döndüğümüzde yine geniş bir teras görüyoruz. Bu geniş terastan böylesine büyük bir bahçeye daha açılıyoruz. Burayı dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz, istediğiniz şekilde dekore edebilirsiniz. Evimizin iki tane çok ama çok büyük bahçesi var. Arka tarafında limon servilerle kapatılmış beş buçuk tonluk su deposu görüyoruz. Olur da su kesintisi yaşarsanız böyle bir tedbir alınmış. Adım taşlarını kullanarak evimizin giriş bahçesine doğru ilerleyelim. Evimizin arkası tam bir tropik bahçe. Burada Mart ayından Kasım sonuna kadar buram buram kokan hanımeli çiçekleri, oya ağaçları ve begonvillerle çok güzel bir şekilde süslenmiş. Evimizin dış cephesinde ısı yalıtımlı püskürtme sıvalar ve dekoratif ahşap çalışmalar yapılmış. InnoHome akıllı ev sistemleriyle birçok detay sağlanmış. Hem bahçede hem de evin içerisinde güvenlik kameraları ve alarm sistemleri monte edilmiş. Giriş kapısına doğru ilerlediğimizde iki kırk Sur marka özel tasarım bir çelik kapı görüyoruz. Peki içeride neler var? dört tane çok geniş yatak odası, büyük bir salon, mutfak, bir sinema salonu, çok güzel bir hamam, sauna ve asansörlü triplex bir villa gezeceğiz. Tabanda yüz on, toplamda üç yüz seksen metrekare net iç büyüklüğe sahip villamıza hadi birlikte girelim. Evimizin girişinde akıllı ev sistemimiz ve duvar boyunca vestiyerlerimiz var. Dış kapının giydirmesi de mobilyalarla uygun olacak şekilde tasarlanmış. Buradan çıktığımızda geniş bir oturma ve yemek alanı bizi karşılıyor. Yemek masasına doğru geldiğimizde burada altı kişilik bir yemek masası ve üstte büyük bir galeri boşluğu var. Yemek masasının üzerindeki bu geniş alan ve doğal ışıklandırmalarla burası çok ferah bir ortam olmuş. Barbeküde pişirdiğiniz yemekleri buraya kolaylıkla servis yapabilir ve mutfak, yemek masası, barbekü üçlüsünü gün içinde keyifle kullanabilirsiniz. Oturma alanına doğru geldiğimizde burada geniş bir salon, T V ünitesi ve bir odun şöminesi görüyoruz. Aktif bir şekilde kullanılan ve ısıtma penceresi olan bir şömine burası. Televizyon ünitesi yine boydan boya mobilya kaplamayla yapılmış. Üst tarafında iki tane Mitsubishi klima görüyoruz. Salondan havuz başına, terasa çıkmak mümkün. Sinekliği açarak çıkış yapabiliriz. Evimizin tamamında sineklikler mevcut. Otomatik panjur sistemlerimiz var. Alüminyum doğramalar kullanılmış. Bu geniş salondan mutfağa doğru geçiş yapabiliriz.
Mutfağımız U şeklinde yapılmış gayet geniş bir alana sahip. Sağ taraftan başladığımızda çift kapaklı ankastre bir buzdolabı ve her iki tarafında cam raflardan oluşan dolaplar görüyoruz. Tezgaha doğru ilerlediğimizde burada güzel bir e, raf çalışması yapılmış ve tezgah araları tamamen ahşap olarak tercih edilmiş. Üst taraflardaki dolap kapakları aynalı cam kapaklar olarak tercih edilmiş. Alt tarafta yine fonksiyonel çekmeceler görüyoruz. Evimizde kullanılan hem beyaz eşyalar hem de evye ve bataryalarımız Franke marka olarak tercih edilmiş. Ocağa doğru ilerlediğimizde burada geniş beş gözlü bir ocak kullanılmış. Mutfakta bulunan bu kapıyı kullanarak verandaya, oradaki yemek masasına ve köşede bulunan barbekü alanına buradan kolaylıkla geçiş yapabiliriz. Bu kattaki diğer odaya ve ortak banyo tuvalete doğru ilerlediğimizde salonla bu bölümü ayıran bir dolap görüyoruz ve burada küçük bir hol oluşturulmuş. Ortak banyomuza girdiğimizde çok şık bir Hilton lavabo görüyoruz. Yine antresit ve gri tonların yoğun olarak kullanıldığı bir banyo burası. Bataryalar Geberit marka olarak tercih edilmiş fonksiyonel bataryalar görüyoruz burada. Klozetin üstündeki bu küçük alan bile dolap olarak kullanılmış. Duşa girdiğimizde ankastre duş takımlarının yer aldığını ve bunların da yine bir Alman markası olarak tercih edildiğini görüyoruz. Yan taraftaki odaya girdiğimizde burası on beş metrekare büyüklüğünde gayet kullanışlı, geniş bir yatak odası, dinlenme odası, nasıl arzu ederseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen bunun ön tarafında geniş bir terasımız var. Şu an panjurlarda ufak bir bakım olduğu için açmak istemedik. Stok görüntülerden onu da size gösterebiliriz. Üst kattaki yatak odalarımıza doğru hadi ilerleyelim. Ahşap merdivenlerden yukarı doğru çıktığımızda buradaki asansörü görüyoruz. Merdiven boşluğuna yapılmış bu asansör triplex evlerde oldukça işlevsel bir ürün. Bu da hayatınızı kolaylaştıracak bir detay. Duvarlarda tamamında duvar kağıtları, alt tarafta ise mobilya kaplamalar görüyoruz. Merdiven boşluğunun aydınlatılması led aydınlatmalar ve duvar aydınlatmalarıyla sağlanmış. Bu katta üç tane yatak odamız, bir tane çamaşır odamız var. En büyük ana yatak odasıyla turumuza başlamak istiyorum. Evimizin ana yatak odası gayet ideal büyüklükte ve çok keyifle döşenmiş. Yatak başlığında yine mobilyaların hareketliliğiyle odaya bir ahenk kazandırılmış. Bu odanın kendisine ait geniş bir balkonu var. Arka tarafta bulunan giyinme odasına doğru ilerleyelim. Tavana kadar yükseltilmiş sekiz kapaklı bir giyinme alanındayız. Arkamda gördüğünüz şeffaf kapıyı kullanarak bu odanın ebeveyn banyosuna giriş yapabiliriz. Burada büyük iki kişilik bir lavabo görüyoruz ve derin bir banyo rafımız var.
Genel olarak evin tamamında kullanılan vitrifiye ve bataryalar aynı marka, aynı tasarım kullanılmış. Duşun hem içinde hem de dışında iki tane ayrı pencere var. Bu şekilde banyonun aydınlatılması ve havalandırması sağlanmış. Giyinme alanından çıktığımızda bir makyaj masası görüyoruz. Bu odanın döşenmesi çok sade, keyifli bir şekilde yapılmış. Biraz da kapıdan bahsetmek istiyorum size. Bu kapılarda, evin genelindeki kapılarda e, dil kullanılmıyor. Kapının kolunu açıp kapattığımızda hiçbir etki yok. Fakat kapı kapandığı zaman otomatik olarak mıknatıslı dil içeriye girmiş oluyor ve yine kapı kolunu kullanarak açabiliyoruz. Evin içindeki birçok küçük detay bu şekilde e, özel tasarımlardan sağlanmış. Lamba anahtarlarından kedi gözlerine varana kadar birçok detay bu şekilde tasarlanmış. Yan taraftaki odaya geçerken duvarda bulunan kontrol panelini göstermek istiyorum. Bu katın klimasını yönetebileceğimiz bir panel burada. E, odamıza girdiğimizde buranın da yine iki bölümden oluştuğunu görüyoruz. Geniş bir yatak alanı ve arka tarafta gördüğümüz giyinme odasıyla özel banyo tuvaleti. Burada da yine oldukça geniş dolaplar yer alıyor ve arka tarafında bulunan banyoya geçiş yapabilmemiz için bu şekilde şeffaf kapılar kullanılmış. Hem dışarıya hem de içeriye açılan bu fonksiyonel kapıları kullanarak banyomuza giriş yaptığımızda diğer banyolarla aynı şekilde tasarlanmış, dizayn edilmiş bir banyo görüyoruz burada. Yatak alanına doğru geçtiğimizde gayet ideal bir büyüklük görüyoruz burada. Ve yatak başlığı olarak kullanılan mobilyaların yanı sıra burada bir kumaş çalışması da yapılmış. Bu odanın kendisine ait küçük bir balkonu var. Bu balkona çıktığımızda sitenin içini, evin bahçesini ve havuzu buradan görebiliyoruz. Ayrıca balkonda gördüğümüz bu pencereyi kullanarak da salondaki galeri boşluğuna açılan minik bir balkona çıkmak mümkün. Şimdi bu kattaki son yatak odamıza geçebiliriz. Yaklaşık yirmi metrekare büyüklüğünde bu geniş yatak odası da çok güzel bir şekilde dekore edilmiş. Yatak başlığı boylu boyunca mobilyalarla kaplanmış. Hemen yatağın yanında giyinme dolapları yer alıyor. Dolapları biraz ilerlediğimizde de bu odanın özel banyo tuvaletine geçebiliyoruz. Diğer banyolarla benzer şekilde tasarlanmış bir banyo görüyoruz yine bu odada. Odadan çıkmadan önce şu geniş balkona da bir bakmak istediğimizde burası hemen evin ön tarafına açılan gayet geniş, ferah bir balkon. Bu katta son olarak çamaşır odamız var. Hadi hep birlikte oraya geçelim.
Bu geniş çamaşır odasında bir çamaşır makinemiz, kurutma makinemiz ve kullanışlı bir lavabomuz var ve tezgah üstü de ütü masası olarak kullanılabilir. Bolca depolama alanları var buranın, bolca rafları var bu odanın. İstediğiniz şekilde bütün kılık, kıyafet, örtü, pırtılarınızı, her şeyinizi buraya koyabilirsiniz. Bu katı bitirdiğimize göre en alt kata inebiliriz. Şu an evimizin en alt katındayız. Buranın ısısı diğer katlardan oldukça farklı çünkü şu an toprağın altında yer alıyoruz. Dışarıda yaklaşık kırk iki derece bir sıcaklık var ama burası oda sıcaklığında. Bu katın otoparkıyla başlayalım. Dışarıdan otopark girişiyle gelip arabanızda panjuru açıp içeriye iki araçlık yere aracınızı park edebilip buradan direkt eve giriş sağlayabiliyorsunuz. Çok özel bir detay bu. Ve burada aracınızı şarj etmek için bir şarj ünitesi yeri ayrılmış. Asansör bakımlarını yapabilmeniz için de hemen burada bir kontrol panelimiz mevcut. Buradan çıkıp karşı tarafta bu katın keyifli yerlerinden birine geçiyoruz. Hamama ve saunaya. Hemen hamamla başlayacak olursak burası çok güzel ve yalıtımı en üst seviyede titizlikle yapılmış güzel bir hamam. Havalandırması da burada gördüğünüz pencereyle sağlanıyor. Bir göbek taşımız ve bir kurnamız var. Çok ferah bir alan. Kapılar da bu geniş alanda bütünlük sağlaması açısından buzlu cam ve bir ahşap detayla yapılmış. İlerlediğimizde evimizin saunasına girebiliyoruz. Burada buram buram ahşap kokuları alıyoruz. Çok tatlı bir sauna. Kış günlerinizi keyifle geçireceğiniz tatlı bir yer olmuş burası. Ve buranın kapısı da yine bir cam detayla sağlanmış. Güzel bir bütünlük sağlanmış burada. Saunadan çıktığımızda evimizin diğer banyolarıyla benzer bir şekilde döşenmiş bir duşakabin, klozet ve bir lavabo görüyoruz. Ve şimdi evimizin en eğlenceli yerlerinden sonuncusuna geçiyoruz. Sinema salonuna. Üst tarafta projeksiyon cihazınızı koymanız için bir yer ayrılmış. Burası geniş bir sinema salonu olarak tasarlanmış olsa da hemen arkamda mini de bir oyun alanı var. Bu güzel yerde günün yorgunluğunu atmanız için bir fırsat olarak size sunulmuş. Akşam gelip filminizi izleyerek yorgunluğunuzu atabilir ve bir sonraki güne inanın çok dinç başlayabilirsiniz. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.